Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinize Ortaca'dan selam ve sevgiler. Bugün yine yepyeni bir keşfe çıkacağız arkadaşlar. Bugün bir dostumuz bize Pınarköy'e gitmemizi önerdi. Pınarköy'de çilek tarlalarının olduğunu, çok güzel taze çileklerin olduğunu, kendimizin de bizzat girip bahçeden, tarladan çilekleri ellerimizle toplayabileceğimizi, hatta üretim fiyatına bize verebileceğini söyledi. Biz de şimdi kızım, eşim ve ben üçümüz birazdan yola çıkacağız arkadaşlar. Pınarköy'e gidip Pınarköy'de çileği tarladan ellerimizle kendimiz toplayacağız arkadaşlar. Sizlere de o çilek tarlasından görüntüleri, çileğin nasıl yetiştirildiğini sizlere oradan detaylarıyla görüntüleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Pınarköy Köyceğiz'de çıkan ilk yangında karşı karşıya kalan köylerden bir tanesi. Pınarköy'ü hatta oranın yöre halkı ve Ortaca'dan bir kısım vatandaş giderek aşağı güvenli bölgeye Pınarköy'ü taşımak için seferber olmuştu. Ben de o yangının olduğu gün oradaydım. Daha önceki videolarımda da var. Pınarköy çok şükür kurtarıldı. Yangın tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına rağmen son anda devletimizin ve vatandaşın el birliğiyle büyük bir çaba sonrasında kurtarıldı. Şimdi Pınarköy yeniden hayat veriyor tüm sevenlerine ve orayı ziyaret edenlere ve şimdi müthiş bir çilek yetiştiriciliği ile ekonomiye de katkı sağlıyor. Bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Biz de şimdi yola çıkıp sizleri o çilek tarlasıyla buluşturacağız. Hadi buyurun hep birlikte gidip çilek tarlasını görelim.
Merhaba Hazal Hanım, ne yapıyorsun? Nerelere geldin böyle kızım?
Nereye geldiğimi tam olarak hatırlamıyorum. Ama çilek yiyorum.
Şengül teyzem bizi akrabasının çilek tarlasına getirdi, değil mi?
Tarlaya.
Evet, bak çok güzel. <gasps> Çileklere bakalım mı Hazal? Bak bak bak.
Ama örümcek var söyleyeyim. Bazı yerlerde.
Toprak, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Cevap vermedi. Güzel mi burası?
Güzel. Miray'a da sor bakalım güzel miymiş?
Tamam, Miray'ı çekmiyorum.
Buraya bakın. Hazal.
Mira bak şu Hüseyin.
Arkadaşlarım ne yapıyorsunuz?
Ha?
Arkadaşlarım ne yapıyorsunuz?
Şaka yaptım da şu Hüseyin zaten.
Şengül Hanım.
Doğru değil mi? Senin değil mi? Seninki mi burada?
Sana bir sorum olacak. Burası neresi?
Burası Beyobası.
Ama senin bir oğlan da ada değil miydi?
Pınarköy, Pınarköy gelin.
Ha, Pınarköy.
Ha Pınar.
Pınarköy bura.
Pınarköy burası.
Pınarköy.
Ha.
Baba.
Değil mi?
Hatta o amca.
Beyebas aşağıdan geldiğiniz yer.
Amca o.
Gör
Evet. Yuvarlakçaya da gidiyor buradan.
Taptaze çilek toplamaya geldiniz.
Ha, yuvarlak çay işte. Yuvarlak çay bura.
Daha ne istiyorsunuz?
Pınarköy yuvarlak çay.
Vallahi daha ne isteyelim ya?
Taze. Bak.
Tarlanın içine düştük. <laughs> Daha ne isteyelim? Ve müthiş tatlı.
Çok ballı değil mi?
Aha kamera.
Çok lezzetli çileğin.
Afiyet olsun.
Vallahi çok teşekkür ederiz.
Önder bizi çek. Teyzeyi çek. Bak bizi çek.
Ben yapacağım. Çekemiyorum ki hepsini buranın.
Bir tane bir tane çek.
O ne? Şey mi? Çay mı demleyeceğiz onu?
Ha, çay edeceğiz onda. <laughs> Sen o ateş çay deyip duruyordun. Ateş ne diyorsun dedi.
Ben
Ha, hadi. Bizim köyde her düzen var.
Çok güzel. Çilek tarlasını da çekeyim.
vallahi çok güzel ya.
Doğal ortam teyzeciğim.
Topla gel, pirinç de olmasa bile ne karnımızı doyururuz biz. Hiç tüp yapmasak da biz tembel iş yapıyoruz anne.
Tabii canım.
Anne ben
Aynen.
Biz yemek ve yemeğe her şey ederiz.
Aynen.
Şu odunda.
Şurada közde patates Sen çilek zamanı seneye ben saksı getirsen de sen bana birkaç tane saksı dikersen olur.
Hepsi olur, hepsi olur, hepsi olur, hepsi olur.
Evet Hazal Hanım.
Ah benim kızı böyle getir
Yoruldun mu?
Anne sen beni seviyor muydun?
de bahçede dursun bakalım.
Evet annem.
Hiç işine gelmez.
Ben gelin bir tane bunun yine kaseye, bir kaseye ediverin bu oradan.
Sen kaç yaşındasın? Sen benim oğlanla yaşıtsın.
Kaseyle götürdük.
Büyükle.
Yok bundan değil öbür çilekleri edelim. Öbür çilek daha
Ötekinden.
Ne zaman olacak o? Kız işten kaçacağım diye hiçbir şey yok.
taze dolu olacak. Şimdi yüzü verim gibi Temmuz'dan sonra.
Bir gün Datça'ya gittim olacak.
Ne topluyorsun Hazalcığım?
Biri benim. Sabah gidip akşam dönecektim. Fidan var oralarda bak.
Ay o ama tam olmamış. Keşke tam olmuşunu alsaydın. Bakayım çileğe.
Akşam döneceğim dedim.
Oo, çilek mi topluyorsun sen? Çilek tarlasına girdin yani.
Hı hı.
Ha, çok güzel.
Şuraya bakın bir arkadaşlar. Ton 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 ton.
Bir gün okuyorsun.
Burada 100 ton, burada 10 ton, burada 100 bin ton.
Anam
Her yerde ton ton ton
gelin dişçiye gider.
Oğlum bak orada
ton çilek.
Kaç kere ehliyet aldı.
fidanlar var ya.
Evet, bol bol çilek yedin. Allah'ım.
Arkadaşlar.
Öyle bakar.
Öyle oldu ve
Oğlanın çocuğu.
Ama herkesin canı çekecek şimdi. Herkes bu çileği. Oo, bakayım.
bunun çocuğuna bir sene boyu çok attıydım bunun oğlan çocuğuna.
Çok güzel.
Sulu sulu bakın akıyor arkadaşlar.
Böyle baktım yine almak hain diye gider.
Evet. Tadı nasıl?
Orada fidan var.
Ağzına sığmıyor çilek.
Ömer fidanlar var.
Öyle.
Bir de bak. Eylül bir şımarık benim şu iki çocuğa bedeldir Eylül.
Bak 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 bak.
O da öyle o.
Oğlan kız hepsini hepsi torundur.
Arkadaşlar şuna bakın.
Oğlan diye de ayırman, kız diye de ayırman.
Yok yok Hüseyin evladı olarak bile görmüyor kayınvalide. Aa, hiç valla.
Şimdi gelme şey vardır, ne diye verdim sana?
Afiyet olsun.
Kendi farkında.
Ben lafı tutturdum.
Durdu.
Ya onun üzerine
Evet, çok lezzetli.
Ben galiba arkadaşlar 100 ton çilek yedim, ondan dolayı ölüyorum. <laughs> Vay, gerçek ölüyor. <laughs>
Sürünüyorsun Allah'a şükür ablam. Sen nasılsın?
Hadi sen çekime devam et anneciğim.
Bedami.
İyi çekimler.
Vallahi aklımdaydın kaç gündür ablam. Emin ol koşuşturmaktan kendimi unuttum. Ne oldu? İyi ki, iyi ki dün aramamışsın.
Mira nasıl?
Dün o kadar kalabalıktım ki konuşamazdım.
Güzel mi?
Vallahi konuşamazdım.
Ne yapıyorsun?
Çilek tarlası buldum. Çilek topluyorum. Çok güzel.
Yalan hırkızlık yapıyor.
Kırkızlık yapmıyorum. Kız parasıyla alacağım ama kendi ellerimle topluyorum.
Hırkızlık hırkızlık.
O çok güzel işte bak. İstediğimi seçiyorum.
Dur bir dakika arkadaşlar.
Şengül teyzen sağ olsun, kızım sağ olsun bizi buralara getirdi.
Dur bir dakika anne. Çilekleri ben bir arkadaşlara göstereyim.
Ha arkadaşlar.
Arkadaşlar şu çileklere bakar mısınız?
<laughs>
Pırıl pırıl parlıyor.
Annesi de elleriyle böyle taze taze topluyor.
Evet, ne güzel. Bir dakika.
Gösterdin mi çilekleri?
Göster değil mi? Şöyle yakınlaşıyorum.
Böyle topluyoruz işte.
Hı, çok güzel.
Bunlar bu küçüklerini seçiyoruz şimdi reçellik. Sonra da büyüklerinden toplayacağız.
Hasan Ömer'in kodalığı. Bak.
Vallahi ben karışık tuttum kızlar. Kafana göre.
Ben
Sonra büyüklerini ikiye bölersin artık.
Onu al.
Vallahi 2'ye mi 3'e mi 4'e mi?
Ver bir.
Ben karışık toplamıyorum. Ben büyüklerinden sonra toplayacağım.
Evet ben de aynı. Ben minik topluyorum şu an.
Ben de minik toplamaya çalışıyorum ama çok fazla minik yok.
Yani.
Ben buldum.
Toplayabildiğimiz kadar artık yapacak bir şey yok. Evet Hazal Hanım.
2'ye 3'e böleriz.
Buraya geldiğin için mutlu musun?
<laughs> Ben buldum. Çok mutluyum.
Teşekkür ederim Miracığım.
Bu da benim arkadaşım Mira.
Evet.
Anneme yardım ediyor.
Evet. Mira da topluyor.
Evet, teşekkürler Mira.
Ne yapacağız bundan?
Bundan reçel yapacakmışız arkadaşlar.
Evet. Reçel yapacağız.
Öbür büyükleri de yiyecekmişiz.
Evet, o büyükleri sonra ayrıyeten toplayacağız.
Orada var bak.
Reçel yapacağız şimdi bunu. Evet.
Burada da var.
Teşekkür ederim. Evet, burası Yuvarlakçay'a giden yol üzerinde bir arkadaşımızın çilek tarlasına gelmiştik. Çok güzel. Doğası çok güzel. Müthiş bir yer. Gerçi buraların her yeri güzel. Ateşte kaynatılmış çayımızı içeceğiz.
Harika bir yer. Buralar çok güzel. Herkesin gelip görmesini isterim.
Kıpkırmızı olacak bak, kıpkırmızı.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.